Duygu selam. Nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
İyi. Çok iyi. E, ya ben sana şey soracağım. Ertesi gün hapı var mı sende?
Ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacaksın? Ne yapılıyorsa onu yapacağım işte.
Yok.
Yoksa yok de. Ne bağırıyorsun? Ne bu tavırlar? Deli midir nedir ya?
Merhabalar kızım. Baban uğradı mı buraya?
Yok. Gelmedi. Anne, sen burada biraz durur musun? Ben bir yere kadar gidip geleceğim.
Nereye gene kızım? Şu pilot beyle aranızda neler oluyor anlatsana biraz sen.
Anlatılacak bir şey yok anne. Ben bir saate gelirim.
Allah Allah.
Pilotun eceli olmaya gidiyoruz. Yürü.
Ya sen nasıl bir insansın ya? İş adamıyım dedin, katil çıktın. Sadığım dedin, hain çıktın. Allah senin belanı versin ya.
Duygu, sen ne diyorsun? Ben... Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ne oluyor sen söyle pilot bey, ne oluyor? Dün gece o kadının evinde ne yaptın? Gelmiş benden ertesi gün hapis istiyor.
Tövbe. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim bak.
Gece sen kalmadın mı bu kadının evinde?
Kaldım. Kaldım ama misafir olarak kaldım.
Hı?
Allah Kur'an çarpsın bak ya. Yemin ederim sana. Sadece misafir olarak.
Misafir olarak kalmışmış. Ben niye buraya geldiysem, değil mi? Bak, senin ne yaptığın, ne ettiğin benim için hiçbir önemi yok, tamam mı? Ama bana sana aşığım, aşkından ölüp bitiyorum deyip gidip başkasıyla ilişkiye giremezsin. Bunu bana saygısızlık olarak kabul ederim. Ve sen bana hakaret edemezsin. Bana hakaret etmene müsaade etmem. Tamam?
Duygu, Duygu. Bak ben hiçbir şey yapmadım diyorum. Niye bana inanmıyorsun ya?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ağzından çıkan hiçbir şeye inanmıyorum. Neyine inanacağım senin? Yalandan olan hayatına mı inanacağım?
Bak. Sen önce bir sakin ol. Ben sana her şeyi anlatacağım. Sonra sen zaten benim masum olduğumu anlayacaksın. Gel şöyle bir otur. Gel lütfen. Şöyle bir otur. Otur öyle.
Allah'ım sen hangi günahımın bedeli olarak karşıma çıktın acaba?
Bilmem. Ama sen benim kabul olunmuş tek duamsın.
Bak hala. Bunları dün gece evinde kaldığın kadına da söyledin mi?
Ya ne alakası var Duygu?
Ne alakası var? Tamam hadi anlat. Bir şey anlatacağım diyordun. Anlat, dinliyorum.
Ben şey diyecektim. İnsan içine doğduğu dünyayı seçemez değil mi? Yani sonuçta bu bir tercih değil, kaderdir. Sen sıcacık bir yuvaya doğdun. Ailenin tek çocuğusun. Ailen seni hep sevdi. El üstünde tuttu. O yüzden senin için böyle şeyler söylemek kolay. Ama herkesin böyle şansı olmuyor bazen. Ben yetimhaneden kaçarken soyadımı bile bilmiyordum biliyor musun?
Sadece adımı biliyordum. Süleyman. Vedat var ya, Vedat. Onun rahmetli babası Erniko. Beni sokaklardan aldı. Evlat edindi. Benim soyadımı o verdi. Süleyman Kemal. Onun sayesinde ben Süleyman Kemal oldum. Şimdi bana pilot diyorlar. Ama kader işte. Bazen insanın soy adı bile kaderi olabiliyor.
Cinayetten aranmanı, şaibeli bir kadının evinde kalmanı kaderle mi izah ediyorsun?
Evet. Yani ben bu hayatta çok şeye maruz kaldım be Duygu. Benim irademin seçtiği tek şey sensin.
Lanet olsun beni seçtiğin güne. Güya yine bir şey anlatacaktın. Yine aynı frekansa bağladın.
Ben sana daha neyi anlatacağım be Duygu? Seni seviyorum dedim, yetmez mi? Hı?
İnanmıyorum. İnansam da artık yetmez.
Hüdaverdi.
Tuğçe abla
Ay ne ablası canım? Hem kaç yaş büyüksün sen benden. Neyse, e, Pilot Bey'i gördün mü hiç?
onu seviyormuş.
Kim kimi seviyormuş? Ama neyse, boş ver. Bana ne? Ee, şey, pilotun nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, versene bana adresini.
Önce pilotun işini bitirelim. Vedat kolay lokma.
Dışarı bir çıksa, kendini bir gösterse anında indireceğim de.
Çıkacak.
Erken geldin Vedat.
Biraz konuşalım mı kardeşim?
Ben hemen geliyorum.
Her şey bu kız için miydi kardeşim?
Bu kız derken?
Vedat ne diyorsun oğlum sen? Bak, mayınlı araziye giriyorsun, dikkat et.
Ne mayınından ne arazisinden bahsediyorsun sen pilot? Bir kız için her şeyi tehlikeye attın kardeşim. Sürekli mahalleye gitmeler, ecza deposu falan filan hepsi bu kız içindi değil mi? Ya işi bırak.
Oğlum, küçük harflerle konuş. Bak odada misafirimiz var.
Ya olacak şey mi pilot? Bir kız için değer mi?
Olmayan nedir Vedat? He? Boş yapma. Sevdim ulan ben. Aşık oldum ulan ben. Şimdi söyle bana. Olmayan neyse olduralım.
Tamam aşık oldun da. Kör olma be kardeşim.
Ah be Vedat'ım. Sen beni hiç anlamıyorsun değil mi? Oğlum ben bütün hayallerimi artık o kız için onun üstüne kurdum. Hayallerimin başında, ortasında, sonunda hep o var. Neyse. Ben içeri geçiyorum, sonra konuşuruz. Ha. Sen de sakın bu odadan çıkma. Duygu gidene kadar, olur mu? Eyvallah.
Affedersin ya. Ne diyordum?
Hiç öyle. Yine her zamanki gibi saçmalıyordun işte.
Ha ben e, şey diyecektim. E,
Anlatma bir şey. Ben gideyim artık.
dur. Daha anlatacaklarım var. Bir çay koyayım, geliyorum.
Çay diyor hala. Hala çal diyor. Allah'ım çıldıracağım. Bir çay, bir çay iç. Kalk git. Bir çay içeceğim gideceğim. Hadi. Anlatmayacak mısın? Anlatsana. Boşu boşuna bekliyorum burada değil mi? Daha önce söylediğim her şey geçerli. Hayatımda sana yer yok.
Yapma be Duygu. Bu kadar insafsız olma. İçinde senin olmadığın bir hayatı ne yapayım ben?
Ben açarım.
Bak, eğer gidersen ben diye bir şey kalmaz ki Duygu.
Pilot. Çok şükür iyisin. Ben dün geceden sonra çok merak ettim seni.
Allah senin belanı versin.
Duygu! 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 Duygu!
Geliyorlar.
Dur bir saniye Duygu! Duygu!
Çekil! Bir daha sakın benim karşıma çıkma.
Duygu! Bak, her şeyi bekle benden. Ama sana olan aşkıma ihanet etmemi bekleme ne olur.
Sen var ya, her şey dudağının arasında sadece. Senin aşkın da yalan. Senin sevgin de yalan. Senin hayatın da yalan. Senin her şeyin yalan.
Bak, bana her şeyi de. Her şeyi de. Ama sana olan aşkıma laf etme olur mu? Ben senin için ölürüm be kadın.
Duygu! Duygu! Ne oluyor lan? Pilot!
Kaybetme kendini pilot. Kaybetme. Kendine gel.
Kendimde bir bok yok be Duygu. Sana geldim. Bırak sen de kalayım. Sen de öleyim. Buradan daha güzel bir yer yok ölmek için.
Hayır. Hayır, vazgeçmek yok. Vazgeçmek yok dedik.
Vazgeçmeyen kazanır değil mi? Bu sefer öyle olmadı. Olmadı işte. Bu dünyadan, bu dünyaya bir pilot geldi. Sevdi. Ve gitti.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Pilot. Pilot. Aç gözünü. Aç. Pilot. Aç. Pilot aç. Aç. Aç gözünü. Aç. Pilot. Ay.
Pilot! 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 Pilot!